Hocam şimdi sana bir töpü tepe sözcüğünü vermiş. Töpü tepe kelimesinde değişeni fark et, sonra o sınıflamayı hatırla. Önce Ö'nün, bu güzel bir örnek de o yüzden çözmeden geçmiyorum. Ö'nün E'ye dönüşümü, eskiden töpü deniyormuş. E'ye dönüşümünü inceliyorum. Şimdi hocam aklımda var zaten. Ö'de 3 şekilde tasnife bakıyorsun. Ö'de, E'de ince. Sana ses olayı çıkar mı buradan? Çıkmaz. İkinci tasnife bakıyorum. Ö yuvarlak, değil mi? Ö yuvarlak. E nasıl hocam? E düz. O zaman burada görülen ses olayı nedir diye sorsa her zaman nereden koyacaksın ismini? Günümüzdeki halinden. Düzleşme. Zaten düzleşti diyor. Düzleşme. Düzleşme var. Genişleme ya da daralma var mı diye baktığımda Ö de geniş, E de geniş. Sana olay çıkmaz. 3 tasnifi göz önünde bulunduruyorsun bunlara bakarken. İkinci yapacağım şey. Ü'nün E'ye, bak seçeneklere baktım, düzleşme. Düzleşme yok. Allah Allah, olmaz olsun böyle sınav. Ben buluyorum o bana vermiyor deme. Ü'nün E'ye dönüşümünde belki başka bir olay vardır. 3 tasnife göre bakıyorum hocam. 1. Önlük artlığa göre bakıyorum. Ü de ön damak ünlüsü, E de ön damak ünlüsü. Sana ses olayı çıkar mı buradan? Çıkmaz. 2. Ö yuvarlak ünlü. Aha. E nasıl? Ü yuvarlak ünlü, E ise düz ünlü. Buradaki ses olayı nedir diye sana sorsam sen bana ne diyeceksin? Tabii ki düzleşme diyeceksin. Ana yine düzleşme çıktı. Yine seçenekte yok. Yılma. Başka bir tasnif, başka bir kalemle. Ü, üçüncü tasnifine bakmadım. 2'de yakaladım. 1 ön, 2 düz yuvarlak. Düz yuvarlakta düzleşme buldum. Bir de 3'e bakalım. Üçüncüsüne geniş dar. Ü ünlüsüne bakıyorum. Ü ünlüsüne bakıyorum. Dar, fit, göbeksiz, incecik. E'ye bakıyorum. Göbekli, geniş. O zaman burada bak seçenekte düzleşme yok ama genişleme var. Sana ben zor soru sormak istesem düzleşmeyi koymam, genişlemeyi koyarım. Gözden kaçanı o çünkü. Bir bu, zor soru olan bu. İkincisi ben olsam şöyle sorular <laughs> sorardım mesela. Töpü tepe kelimesinde kaç adet ses olayı vardır? Kaç adet buldum sayar mısınız bana? Gelin ben sayayım. 3'e kadar sayabiliyorum. 1 düzleşme, 2 düzleşme, 3 genişleme. Böyle sorduğumda 3 ses olayı var. Kaç farklı ses olayı vardır derse, kaç farklı ses olayı var? Düzleşme, düzleşme. Bu aynı.
Bu aynı değil mi? O zaman düzleşme 1, genişleme 2. Kaç farklı ses olayı var? Düzleşme, genişleme kaç farklı diye sorduğunda 2 adet var değil mi? Farklı olarak. Kaç adet ses olayı var dese 3 adet. Aynı ünlünün değişiminde bile iki ses olayı çıkabiliyor hocam. Buna dikkat et. Ha, bunu sormaz zaten. Bunu sorduğunda birçok kişi ağlar. Siz ağlamayın diye anlatıyorum. Gözyaşları yastığını ıslatır. Siz yapmayın. Uyanık olacaksın. Değişimi bul. Tamam mı? Bak, ünlülerle ilgili olanlar bu kadar. Değişimi bul. Değişimi bulduktan sonra ünlü sınıflaması. Geniş dar, düz yuvarlak, ön damak, art damak. Bu üçüne göre bak, farklılığı tespit et. Ünlülerle ilgili ses olayları böyle hocam. Skale, skala. Skala diyemiyoruz biz çünkü biz de Türkçe'de çift ünsüz söz başında bulunamaz. Asla ve kata. Söz sonunda bulunur, söz başında bulunamaz. Bulunamayınca Türk insanı bu sesi çıkaramadığından skale, skale, bak Rumca olması lazım. Ben öyle hatırladım da başına i getirmiş, iskele olmuş. Skelet olmuş iskele. Spirto olmuş ispirto. Station var ya, station, PlayStation var mesela. İstasyon başına, hatta bak stop kelimesine Türkler istop diyor. Niye? S, T yan yana çıkaramıyor. O yüzden üstüpü, stüpü aslında bu. Stavroz, yine Rumca stavroz, stavrozi, stavroz, istavroz olmuş. Hristiyanların yaptığı var ya şu üçleme. Başına ünlü getiririz. Sukumru. Bütün balık, bütün demeyeyim, genellikle balık isimleri Rumcadan gelir. Rumlar eskiden Osmanlı'da balıkçılıkla uğraşan en büyük milletti. Uskumru, uskumru olmuş. Başına ünlü getirmişim. Ya da statistik, istatistik olmuş. Şunların orijinali de Arapçası fikr. Biz Türkçe'ye getirmişiz fikir. Zehr, zehir, akıl, akıl, hüküm, hüküm, hüküm. Bak söyleyemiyorum bile. Hüküm. Ü gelmiş. İlm, ilm. Bunu yapabildim. İlim. Şükür, şükür. Kulüp, club. Zıp, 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 zıp. Kulüp olmuş. Ü getirmişiz. Katil daha doğrusu kısa söylenen bu katil zanlısı diyoruz ya. Biz katıl diyemiyoruz. Katil diyoruz. Burada ünlü türemesine bir örnek geldi. Halklılaştırmada. Halklılaştırma içinde mesela Türk insanı söz başında R çıkaramaz, L çıkaramaz. O yüzden Ramazan'a Ramazan der. Değil mi? Recep'e İrecep der. Limona İlimon der. Samsun'dan hocalarım var mı bilmiyorum ama Samsun'da bir şey duymuştum. Life de ilif diyorlar. Bilmiyorum aramızda diyen var mı? Lif, lif kelimesine. Yani biz demiyoruz da büyüklerimiz diyordur çıkaramadığı için. İlen, lençe, ilen. İlif, hani banyoda kullandığımız liften bahsediyorum. Lifin ismi işte. Çünkü L söz başında bulunmaz. Lahmacun, limon bunlar Türkçe değildir. L ile asla başlamaz. Halklılaştırma. Halk kendi kafasına göre kural uyduruyor. Halkın kendi diline uydurmasıdır bu. İlimon, İleyen, Ramazan, İrecep, hatta şu da Osman mesela Arapçası peltek S ile yazılır hatta. Osman, biz nasıl çıkaralım? Gırtlaktan ayını çıkaracaksın da o peltek S'yi söyleyeceksin de Osman. Türk insanı nasıl çıkarsın bunu? O yüzden Oman, Osman de geç demişler. Halklılaştırma. Akademik bir bilgi aklınızda kalsın. Halk istediği gibi söylüyor. Söyle işte zaten biz Hristiyan bir getirdiler, TDK da şaşırdı. Bir H, I getiriyor, bir getirmiyor. Getirse de getirmese de Türk insanı oraya I'yı koyacak. Stop diyecek. Hristiyan diyecek. Grev diyecek, skandal diyecek, Fransa diyecek, araya I'yı getirecek. Klasik ünlü düşmelerini zaten biliyorsunuz. Bak size bir tane söyleyeyim. Dirlik, düzenlik kalmadı. Dirlik. Ünlü düşmesi vardır. Dirilik. Birbirine sarıldı, biri birine. Ünlü düşmesi vardır yine burada. Belki bunları duymamışsınızdır. Devrim, devirmekten, evrim, evirmekten, yalnız, yalından, yanlış. Onları biliyorsunuz zaten. Kaç yaşına geldiniz artık biliyorsunuzdur yani. Belki bunları bilmiyorsunuzdur. Bunları ben anlatayım. Ünlü düşmesi. Ünlü düşmüşse buna, pardon ben az önce ünlü düşmesine örnek verdim. Ünlü düşmesinin klasik örneklerini biliyorsunuz. Senin ağzını burnunu kırarım dediğimde ağzını burnunu derken düşer. Kaynana, kahvaltı, sütlaç, güllaç nasıl da ünlü düşmeleri vardır. Pazartesi, cumartesi, pastane, postane, eczane gibi kelimeler. Klasik olanları bilirsiniz zaten. Diriliği az önce yazdım ya, buraya yazmam gerekiyor. Ünlü düşmesine örnek bu dirilik. Ben burada onlarla uğraşmayacağım. Onlarla ilgili bir şey söyleyeyim size. Sadece yazı da vurgulu olduğu için mesela umurumda değilsin diyoruz ya. O ünlü düşmesi olmaz. Umurumda diye olacak. Bu bir. İki, avucumda sakladım dediğimde burada da ünlü düşmesi olmaz. Dikkat edin. Böyle yazılır. Doğrusu da budur. Umurumda. Bu ikisi aklınızda kalsın. Yani o tarafa klasik ses olaylarına katkı. Ağız normalde düşmez. Yanına ünlüyle başlayan bir ek gelirse o zaman düşer değil mi? Ağzını derken. Bu tamamlanmamıştır. Şimdi ben size asıl meseleyi anlatacağım burada. Çekim eki alanlar var. Çekim eki alırken düşme, yapım eki alırken çevre, benzeme, kavşak, yalnız, yanlış gibi. Birleşme esnasında birbiri, kaynana, kahvaltı, cumartesi, pazartesi gibi bunlar klasik dil bilgisinde var zaten. Benim anlattığım daha üst boyutu hocam. Ama bak bunu mesela Gizem Ural benim eşimdir kendisi. Ondan dinleyebilirsiniz. Güzel anlatır. Yani klasik olanının üstüne çıkıyorum ben. Akademik olan kısmını anlatıyorum. Isıcak, sıcak olmuş. Isıdan gelir. Isı sözcüğünden türemiş bir sözcüktür. Sıcak olmuş. Isıcak. Isıtma, ısılı olan yere sıcak diyoruz ya. Sıtma da ısıtmadan geliyor hocam. Isıtma. Yani başında ı var, ünlüsü düşmüş bunun. Mumya, şuradaki i ünlüsü düşmüş mumya. Değnek, bak bunu göremeyebilirsin. Değnek sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Sen benim ahretliğimsin falan deriz ya. Ahretlik. Ahirettir orijinali. İ ünlüsü düşer ahret dediğimde. İlerlemek burada işte az önce vermiştim.
Size güzel bir şey anlatayım hocam. Gerçek, hakiki, %100 takısız ad tamlaması anlatacağım şimdi. Normalde belirtisiz isim tamlaması iken tamlanandaki tamlanan eki yani iyelik eki düşüyor. Gerçek takısız ad tamlamaları bunlardır işte. Gencan bundan bahseder. Gerçek takısız ad tamlamaları. Cengiz Al Yılmaz da Orhon Türkçesindeki hallerini çalıştı. Bak orijinali bunun dil bilimi ama sonundaki i düşer, dil bilimi olur. Dolayısıyla bir belirtisiz isim tamlamasının tamlanan eki düşer, ortaya çıkan yapı bu olur işte, dil bilim. Şiş kebabı, şiş kebap. Bu sıfat tamlaması değil, değil mi? Nasıl kebap? Şiş kebap değil. Hayır, şiş kebabından gelmiştir. Şiş kebabı olmuş şiş kebap. Şiş orada sıfat değil yani. İsim tamlamasıdır ama zaten belirtisiz de tamlayan eki kullanılmaz. Tamlanan eki kullanılır. İşte tamlanan eki de düşünce gerçek, hakiki, %100 öz, takısız ad tamlaması ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz takısız ad tamlaması artık sıfat tamlaması olarak kabul ediliyor. Ama bundan soru geldi. Kadıköy'ü, Kadıköy. Bundan dediğim o takısız ad tamlaması diye bildiklerimizden hiç ismini zikretmedi. Oraya gelince konuşuruz. Şimdi siz hakikisini bilin. Gerçekten öyle. Bak buraya bir tane daha ekliyorum. Top kapısıymış orijinali. Bunu hiç sormadılar. Sorarlar. Top kapısıymış, oldu sana top kapı. Adana kebabı aslında. Adanalılar, ben Adanalıyım biliyor musunuz? Biliyorsunuz zaten. Adana kebap yaparız biz bunu. Adana kebap yaptığımızda şuradaki üçüncü tekil iyelik ekini düşürürüz ve gerçekten takısız olur ve gerçekten ad tamlaması olur aslında. Yine sen nasıl kebap, Adana kebap demezsin, İzmir köfte demezsin. Tamam. Bak Kıbrıslılar spora ispor diyormuş. Bu da ünlü düşmesine girmez, ünlü türemesine girer. Tamam, çünkü biz uyduruyoruz onu, biz türetiyoruz. Orijinalinde böyle bir şey yok. Ünsüzlerle ilgili olanlar bir kere şunu bilmek lazım. Ünsüz tekleşmesi, ünsüz ikizleşmesi. İki aynı ünsüz yan yanaysa biz buna ikiz ünsüz deriz. Mesela bakın kerre orijinali böyle. İşte biz bu ikiz ünsüzün bir tanesini düşürdüğümüzde hem ünsüz düşmesi olur hem de tekleşme derler buna. Çünkü ikizken tek hale geliyor. Kerre olmuş kere. Sarraç, saraç. Hammal, bak bu çok güzel bir örnek. Hammal, hamal olmuş, tekleşme örneğidir bu. Kassap, bak iki S ile yazılır orijinalinde. Olmuş sana kasap. Evvel, evel olmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Hamal taşıyan demek biliyorsunuz değil mi? Bunun dişisi hamile. Değil mi? Çocuk taşıyana hamile deriz. Yük taşıyana hammal deriz. İhtimal sözcüğü içinde olasılık taşır. İhtimal. Değil mi? Hatta tahammül etmek, birine tahammül ediyorsanız o kişiyi taşıyorsunuz anlamına gelir. Bunlar da etimoloji. İkizken düşmüş. Ulluk, bak bu Türkçe olup da Türkçe'de ikiz ünsüz yoktur.
Ek aslında ul temel asas demektir. Luglug eki isimden isim yapan ektir. Bir iki ünsüzden bir tanesi düşünce tekleşme oluyor. İki aynı ünsüzden bir tanesi düşünce tekleşmiş. Amma da yaptın ha diye orada kullanırız. Ama bağlacı ammadır aslında. Biri giderse tekleşir işte. Askeriye, maliye, Türkiye, edebiyat, şeddeli nispet iyisidir bu. Bunlar düşer, tekleşir. Red, orijinali Arapçasını yazayım mı size? Bakın red, R, dal ve üzerinde cezm. Şeddenin üzerinde cezm. Red. Orijinali çift ünsüzdür ama biz bunu hem bir ünsüzünü düşürürüz, tekleştiririz hem de ötümsüzleştiririz. Külliyen yalan kül olmuştur kül. Fenne hatta serveti fünun derken fuul vezninde aldığımızda iki n'yi görürsünüz orada. Fünun, nün, fen olmuştur. Hak, hak olmuştur. Tıp, tıp, tıp olmuştur değil mi? His, iki S'lidir, S olmuştur gibi. Ünsüz tekleşmesi bu. Bunun zıttı ise ünsüz ikizleşmesidir. Ünsüz tekleşmesinin tam tersi ünsüz ikizleşmesi. Tek bir ünsüzken aynı ünsüzden bir tane daha türetiyorsun. Yani ünsüz türemesi olacak ama aynı ünsüzden türeteceksin. Bak ana, Türkçe'de iki tane var bunlardan. Türkçe kelimelerde bir, ana, anne olmuş. Türkçedir bu. İşte aynı ünsüz türemiş. O yüzden bunun ismi tekleşme değil, ikizleşmedir. Kolektif, kolektif. Tekleşmeye onlar da örnek. Bravo Muhammed. Notlarında var. Derste anlattım. Kolektif, kolektif, entelektüel, intelektüel, entelektüel tekleşmiştir. Tekleşmeye örnek vermişler. Cüzam, orijinali cüzamken cüzzam, çift iki ünsüze dönüştü. Hal normalde yanına yardımcı eylem geldiğinde halletmek. Hac, hacca gidiyorum derken ünsüz ikizleşmesine uğrar. Haddini bil derken had, hudut sınır demektir. İkizleşme olur. Hak, hukuk derken tektir. Hakkını ara derken ikizleşir. Bunun reddini istiyorum, reddolundu, reddettim derken sana böyle verirse ikizleşme. Orijinalinden bak gel anlatıyorum. Redden red olmuştur verirse tekleşme. Türkçe red kelimesi yardımcı ne? Eylem alırsa ikizleşir dediğimde ikizleşmiş oluyor. Ağızlar zanlı, hissi, zammın.